Elazığ'ın en genç ve kadın muhtarı olan Seda Gündoğan, Kurban Bayramı öncesi on beş bin liradan satışa çıkardığı düvesini alana kuzu hediye edeceğini açıkladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Elazığ'da kurban satıcılarını satışlardaki durgunluk ve kuraklık vurdu. Kurbanlık satıcıları birçok kişinin fiyatları sormasına rağmen satışların az olmasından yakınırken Elazığ'ın genç ve tek kadın muhtarı olan Seda Gündoğan kampanya başlatarak on beş bin lira değerinde olan düvelerini alan vatandaşa bir kuzu hediye edeceklerini söyledi. Kurban satışları hakkında bilgi veren Sugözü Mahalle Muhtarı Seda Gündoğan, satışların azalmasından dolayı bu yönteme karar verdiklerini söyledi.
Her seneki gibi değil, hem satışların azalmasından kaynaklı hem de kuraklıktan dolayı çok fazla satış yapamadık bu sene. altı yüz kiloluk dügemizi alana yanında bir tane de kuzu hediye ediyoruz. Düge yaklaşık olarak altı yüz kilo geliyor. Fiyatını da on beş bin liradan belirledik. E, bu dügemizi alana kuzumuz da bizim hediyemiz.